Rogerio Funes Mori. Tekrar pasını verdi. Gol pozisyonu Çausic. Bir açıkta vuruş. Kafa dışarıya. Var. Sinan'la Kamil Ahmet arasındaki mücadele. Sinan topu söktü rakibinden. Sinan Toko mücadelesi. Sinan ceza sahasına girdi. Son çizgiye kadar gitti. Ortasında yapacak korner. Sinan güçlü bir oyuncu.
Çok, çok söylüyorum. Çok kuvvetli.
Omuzunu da rakibine dayadığı zaman düşmeden gidebildi. İşte Sinan az önce sağda, şimdi solda atağa sürükleyen oyuncu.
Çünkü sol ayağı güçlü olduğu için o topu kullanması daha kolay oluyor solda oynarken.
Toko demin e, bir kez daha böyle, bu kez sağ tarafta Sinan'la omuz omuza gitmişti. Orada da e, Toko'ya üstünlük sağlamıştı Sinan. Yine öyle oldu. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa vuruşu. Gol pozisyonu, çizgi üzerinde bir müdahale var. İkinci hamle. Şut yandan dışarıya. Son anda müdahale Ali'den. Yasin vurdu. Ali topu dışarı gönderdi. Kritik bir müdahale az sonra. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu. İşte çizgi kamerası. Burada savunmanın müdahalesi. Topun tamamını Ahmet. Yasin onu karşılayacak. Kamil Ahmet yaptı ortasını. Bir kafa ve gol! Andaç'ın golü. Eskişehirspor bir sıfır önde. Laval ve Andaç'la ceza sahasına geldi. Fevzi yaptı ortasını. Bir şut kaleci. İkinci hamle. Topun sahibi Eray. Çok önemli bir fırsat ama Eray ikinci gole izin vermedi. Selçuk ara pası. Sinan oraya hareketlendi. Barış Şimşek sarı kartını çıkartacak bu pozisyonda. Kaan uzaklardan vurdu, direkte patladı top. Bir şut daha dışarıya. Bu kez Berkay.
Çok güzel vurdu.
Kaan'ın Yakoran Pandev. Emre Çolak'a doğru. Emre ceza sahasında Ali çıktı, yattı ve bloke etti topu. Kullandı Kamil Ahmet. Bu arada Goran Pandev'e doğru. Pandev savunmanın arkasına sarktı. Pandev ceza sahasında Buruma vuramadı. Olcan vuruşu kötü. Uzaklardan Emre Çolak, o da bir kötü vuruş yaptı, out. Eskişehirspor savunması belki de ilk kez bu kadar e, kritik bir hata yaptı.
Defans arkasına Pandev'i kaçırdı.
Ama son bölümde doksan artı ikinci dakikada böyle bir fırsatı kullanamadı Galatasaray. Düdük Eskişehir'de.
Sen çok etkili.
Eskişehirspor Andaç'ın kırkıncı dakikada attığı golle Galatasaray'ı bir sıfır mağlup ediyor. G grubunda.